Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. 26 Eylül Perşembe günü gelecek olan ürünleri sizlere erkenden paylaşım yapıp sizlere de tabii fikir olmuş olur. Bu arada kanalıma abone olursanız beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet bakalım bu hafta A101'lerde neler var hep birlikte görelim. Şöyle ilk göstereceğim ürün şöyle küre buzluklar var bu şekilde bunlar 30 adet oluyor. Fiyatları 32 lira bir fiyatı var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar gerçekten de çok güzel ürünler. Ben de aynısını kullanıyorum çünkü. Şöyle farklı renk seçenekleri de var tabii ki. Şu şekilde ürünler 30 adet küp var böyle. Çok güzelmiş bunlar böyle arkadaşlar. Fiyat ise dediğim gibi 32 lira bir fiyatı var ve şöyle bas aç e, mikrodalga fırında e, giren şöyle üçlü saklamak kabı bunlarda fiyatları 45 lira tabi bunun da böyle farklı renk seçeneği var onu da göstereyim şu şekilde de e, renk seçeneği var e, ve pembe renk şöyle pembe rengini de göstereyim sizlere bunlar üçlü olarak satılıyor. E, fiyatları ise 45 lira bir fiyatı var ve burada da e, şöyle evet, şurada da şöyle gösteri erzak kapları var. Fiyatları ise bunların 45 lira bir fiyatı var. Şöyle gri kapaklı olanı da var. Şu şekilde bunlar da 1,7 litrelik oluyor ve burada da miksel saklama kapları olarak geçiyor. Pardon böyle etiketi yanlışmış arkadaşlar. Şöyle saklama kapları var. Fiyatları ise bunların 59 lira bir fiyatı var ve burada da üçlü saklama kapları var Hobby Life markasının. Şöyle bunlar ee, bu şekilde şöyle göstereyim. Fiyatları ise bunların 55 lira ve burada da üçlü mikrodalga tencereler var. 3,5 litrelik oluyor. Fiyatı 89 lira. Evet, bunu da şöyle sizlere göstereyim. İki farklı böyle renk seçeneği var. Evet bu şekilde üçlü olarak göstereyim sizlere. Fiyatları ise dediğim gibi 89 lira bir fiyatı var. Şöyle küçük boy. Orta boy. Ee, ve şöyle büyük boy var. Bu şekilde. Evet burada da şöyle limon sıkacakları var, fiyatları ise 15 lira bir fiyat var. Bunlar da gayet güzelmiş, şöyle farklı renk seçeneği var. Ee, ve burada da şöyle piknik seti var. Şöyle fiyatı ise 149 lira bir fiyat var. İşte burada böyle miksel kabı varmış arkadaşlar. Şöyle üçlü olarak satılıyor. Hem gri hem beyaz renkte olanı. Şöyle fiyatları ise. 59 lira bir fiyatı var. Ve burada da uzun böyle e, derin saklama kapları var. Onu da göstereyim bir tanesini sizlere. Böyle gri kapaklı. Şöyle fiyatları ise 34 lira bir fiyatı var. Bu şekilde bunlar da arkadaşlar. E, ve burada da şöyle katlanabilir e, çamaşır selesi var. E, şöyle açık bir tane var. Bunu göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle fiyatları ise 149 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle sepetler var. Bunların da fiyatları 85 lira. Şöyle farklı farklı renk ve model seçenekleri var. Bu şekilde ve düzenleyici var. Bu da 13 litrelik oluyor. Baya büyük. Fiyatı ise 42 lira ve burada da şöyle mandal sepeti var. Fiyatı 35 lira. Bir fiyatı var. Evet burada da Raydan markasının kutlu çay bardakları var. Onu da göstereyim. Altılı olarak satılıyor şu şekilde. Fiyatları ise 89 lira. Bir fiyatı var. Evet onu da göstereyim sizlere. Evet bu şekilde ee, çay bardakları. Şöyle kutlu. Evet burada da bu markasının bambu kapaklı boriskat ee, yağlıkları var. Onu da göstereyim. Fiyatı 189 lira. Bir fiyatı var. Bunlar da şu şekilde. Ee, ürünler. Bunlar gayet güzelmiş arkadaşlar. 900 milimlik. Ee, şöyle plastik kapaklı ve burada da böyle şurası böyle silikonlu. Gayet Güzelmiş bence çok güzel bir ürün ve ikili standlı yağlık var onu da göstereyim sizlere. E, fiyatı ise bunun 75 lira bir fiyat var onu da göstereyim bu şekilde. Evet bu şekilde bir ürün arkadaşlar ve burada da altılı pasta tabakları var şöyle. E, bunların da fiyatları 129 lira bir fiyat var bu şekilde bunlarda. Evet burada da şöyle kapaklı servis tabağı var. Göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 219 lira. Bir böyle gayet güzelmiş. Şöyle kapağı da baya büyük. Şöyle servis tabağını da ayrı göstereyim sizlere. Bu şekilde. Ve kapağını da ayrı bir şekilde göstereyim arkadaşlar. Şöyle fiyatları 219 lira bir fiyatı var. Evet burada da şöyle e, cam kupa bardakları var. Onları da göstereyim. Fiyatları ise bunların 18 lira bir fiyatı var ve espresso bardakları var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde 75 cc çapında fiyatı ise 19 lira bir fiyat var. Et, Luminak markasının yemek tabakları tatlı ve kaselerin fiyatı 35 lira arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Ve servis tabakları da aynı şekilde böyle Luminak markasının bu şekilde de kasesi var arkadaşlar. Ve tabağını da göstereyim. Fiyatları ise bunların e, 35 lira tane fiyatı. Bu şekilde e, fiyatları arkadaşlar. Şöyle yemek tabağı da var. Onu da göstereyim. Bunlar da aynı şekilde fiyatları 35 lira bir fiyatı var. Şöyle siyah renkte olanı da var göstereyim ee, ve burada şöyle de servis tabağı var. Ee, yemek tabağı olarak geçiyor bu da. Ee, fiyatı ise bunlar 35 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle ahşap standlı kahvaltı seti var. Bunu da göstereyim sizlere. Fiyatı 229 lira bir fiyatı var. Bir bakalım. Şöyle bir ürün çok güzelmiş. Bu şekilde fiyat ise 229 lira bir fiyatı var. Evet burada da şöyle kaşıklı baharatlık var. Fiyatı ise bunların 35 lira bir fiyatı var bu şekilde ve üçlü böyle baharat seti var. Şöyle göstereyim. Fiyatlar ise 129 lira. Bir fiyatı var ve burada da şöyle nofros saklama kapları var. Şu şekilde. Fiyatlar ise 20 lira. Şöyle göstereyim. iki farklı çeşidi var ve burada böyle büyük boy olanı var. 3,5 litrelik. Fiyatları ise bunların 45 lira bir fiyatı var. Evet burada da şöyle metal süzgeçler var. Onu da göstereyim sizlere bu şekilde. Fiyatları ise bunlar tane fiyatı 99 lira. Bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Evet burada da şöyle dekorlu bardaklar var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların 39 lira tane fiyatı. Şu şekilde de farklı renk seçenekleri de var. Şöyle de göstereyim sizlere. Çok güzel böyle renk seçenekleri var arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Bütün renklerini göstermek istedim. Gerçekten de çok güzel ee, renkleri var. Şöyle. Fiyatları da 39 lira. Bir fiyatı var. Ve desenli matara çeşitleri var. Fiyatları 35 lira bir fiyatı var ve sosluklar var şöyle cam sosluklar fiyatları ise bunlar 35 lira bir fiyat var Evet burada da Arzu markasının mini fırını var fiyatı ise 3299 lira bir fiyatı var ve burada da Arzu markasının blender seti var el blender seti 900 milimlik 3 yıl garantili fiyatı 1400 lira bir fiyat var ve burada da Simbo'nun e, otomatik Türk kahve makinesi var. Fiyatı 800 lira. Bir burada da şöyle vücut analiz baskılı şöyle baskülü var şu şekilde. E, fiyatı ise bunun ne kadarmış? 439 lira. Bir fiyatı var bu şekilde bir ürün ve şöyle e, buhar kırışık giderici var buharlı fiyatı 699 lira bir fiyatı var arkadaşlar ve şöyle ekmek kızartma makinesi var fiyatı ise bunun 549 lira arzu markasını şöyle saç kurutma makinesi var fiyat 649 lira ve simbolun da var onun da fiyatı 429 lira bir fiyatı var ve fantonun şöyle süpürge makinesi var 3 yıl garantili fiyatı 2599 lira bir fiyatı var Evet arkadaşlar bugünlükte bu kadar başka videolarda görüşmek üzere kendinize iyi bakın Allah'a emanet olun